Standart molar oluşum entalpisi nedir? Bir bileşiğin standart şartlardaki entalpisidir kısaca arkadaşlar. Bir bileşiğin standart şartlardaki entalpisidir. Standart şartlar deyince ne anlamamız gerekiyor? Bileşiğin 1 mol olması gerekiyor. Sıcaklığının 25 santigrat derece ve basıncının 1 atm olması gerekiyor. Bu şartlarda bir bileşik kendi doğal elementlerinden elde edilirse arkadaşlar o entalpiye standart molar oluşum entalpisi deniyor. Entalpi hesaplamalarında referans kabul ediliyor. Molar oluşum, standart molar oluşum. Madde standart halde kabul ediliyor. Standart şartlarda doğal halde alınması gerekiyor. Standart oluşum entalpileri eğer 1 mol ise arkadaşlar aynı zamanda molar oluşum entalpisi olarak da kullanılıyor. Elementlerin standart şartlarda en kararlı hallerinin entalpileri sıfır kabul edilir. Diğer elementler arkadaşlar, elementlerin halleri ve o elementlerden oluşan bileşiklerinki de referans alınarak, bunlara referans alınarak bulunur. Mesela standart şartlarda katı haldeki demirin entalpisi sıfır alınır. Katının haricindeki demirin entalpileri sıfırdan farklı olmalıdır. Hidrojenin standart halindeki, gaz halindeki entalpisi sıfırdır. Gazın haricindeki hidrojenlerin entalpileri sıfırdan farklıdır. Karbon denildiği zaman doğada grafit olarak bulunur. Grafitin entalpisi sıfırdır arkadaşlar. Grafitin haricindeki karbon alotroplarının arkadaşlar entalpileri sıfırdan farklıdır. Azot denildiği zaman gaz olarak bulunur. Gazın entalpisi sıfırdır. Gazın haricindeki azotun taneciklerinin entalpileri sıfırdan farklıdır. Kükürt denildiği zaman doğada rombik kükürt olarak bulunur. Bunun da entalpisi sıfırdır. Rombik kükürdün haricindeki alotropların arkadaşlar monoklinik gibi mesela entalpileri sıfırdan farklı olmalıdır. Oksijen denildiği zaman arkadaşlar gaz halindeki oksijen anlaşılır standart halde. Bunun entalpisi sıfırdır. O2 sıvı olursa veya O3 gibi oksijenin farklı türevleri, alotropları olursa arkadaşlar onların entalpileri de sıfırdan farklıdır. Civa denildiği zaman doğal şartlarda arkadaşlar standart şartlarda sıvıdır. Sıvının entalpisi sıfırdır. Sıvının haricindeki civanın arkadaşlar hallerinin entalpileri sıfırdan farklı olmalıdır. Bir entalpinin standart oluşum entalpisi olabilmesi için arkadaşlar bileşiğimiz standart şartlarda olmalıdır. Ve bileşiğimizi oluşturan elementlerimiz de doğal halde en kararlı hallerinde olmalıdır. Ürünümüz, bileşiğimiz 1 mol olmalı arkadaşlar. Standart molar oluşum entalpisi ifadesi yerine molar oluşum ya da oluşum entalpileri de ne yapılabilir? Kullanılabilir arkadaşlar. Birinci sorumuz arkadaşlar bizden ne istiyor? Aşağıdaki tepkimelerin hangileri standart molar oluşum entalpisidir diyor. Bileşiğimizin standart olması lazım arkadaşlar ve 1 mol olması lazım. Ve elementlerden oluşması lazım ve bu elementlerin de yine standart şartlarda doğadaki en kararlı halleri olması lazım. Karbon arkadaşlar en kararlı hali grafittir. Oksijeninki de gazdır. Doğrudur. Burada arkadaşlar elmas dolayısıyla yanlış olmuş oluyor. Bu birinci tepkimenin enerjisi eksi 94 ise ikincisininki arkadaşlar eksi 94'ten farklı bir değer olmalıdır arkadaşlar.
İkinci sorumuzda arkadaşlar aşağıdaki tepkimelerin hangileri standart molar oluşum entalpisi, hangileri değildir diye bize sormuş. Standart molar oluşum olması için ne istiyorduk? Biz bileşiğimizin 1 mol olması gerekiyor ve standart halde olması gerekiyor. Su standart şartlarda yani P eşittir 1 atm ve T eşittir 25 santigrat derecede arkadaşlar hangi haldedir? Sıvı haldedir. O zaman direkt ikincisini elemiş oluyoruz. Birincisi standart halde mi bakalım. Bileşiğimiz 1 mol ve standart şartlarda sıvı halde bulunuyor. Evet, kendisini oluşturan oksijen ve hidrojen de doğadaki en kararlı hallerinde, standart hallerinde bulunuyor mu? Evet arkadaşlar. Birinci tepkimemiz standart oluşum entalpisidir. İkincisi değildir deriz. Aşağıdaki tepkimelerden molar oluşum entalpisi olanların sonuna diyor artı koyunuz diyor arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bakıyoruz tepkimemize. Bileşiğimiz elementlerinden oluşmuş fakat bileşiğimiz 1 mol olmadığı için bunu molar oluşum entalpisi olarak ne yapmıyoruz? Saymıyoruz. Standart molar oluşum entalpisi olarak saymıyoruz. Karbondioksit kendisini oluşturan kim var arkadaşlar? Oksijen ve karbon olması lazım. Burada bileşik kullanıldığı için arkadaşlar bu da molar oluşum entalpisi olmamış oluyor arkadaşlar. H artı ile OH eksi birleşmiş suyu oluşturmuş arkadaşlar. Standart şartlarda olması lazım bileşiğim. Evet, standart şartlarda kendisini oluşturanlarda element olmalı, iyon olmamalı. Bu da yanlış olur arkadaşlar. Bileşiğimizin 1 mol olması gerektiğini söyledik. Bu 2 mol olduğu için direkt yanlış olur arkadaşlar. Nedir? N2O bileşiğimiz diazot monoksit kendisini oluşturacak elementlerinden oluşmuş sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu standart molar oluşum entalpisidir diyebiliriz arkadaşlar. Yine HCl 1 mol kendisini oluşturan elementler de standart şartlarda arkadaşlar. Bu 6.ya da molar oluşum entalpisi diyebiliriz. 5 ve 6 molar oluşum entalpisi olmuş olur arkadaşlar. Verilen tepkimeye göre aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor arkadaşlar. Tepkimemiz verilmiş. Bir de delta H değeri verilmiş. A şıkkı, B şıkkı. Tepkime entalpisi arkadaşlar ne olacaktır? Tepkime sonundaki entalpi değeridir. Eksi 92 kilojül olacaktır. Amonyağın molar oluşum entalpisi denildiğinde de arkadaşlar 1 mol için açığa çıkan ısı anlamındadır. 2 mol için eksi 92 ise arkadaşlar 1 mol için de eksi 46 kilojül olacaktır arkadaşlar. Bazı bileşiklerin molar oluşum entalpileri verilmiş arkadaşlar. Karbondioksitinki ve suyunki verilmiş. Tepkimemiz verilmiş ve tepkimede gidiyor C3H4'ün molar oluşum entalpisi nedir diye bize sormuş sevgili arkadaşlar. Bu tür sorularda arkadaşlar ürünlerin entalpileri toplamından girenlerin entalpileri ne yapılır? Çıkartılıp delta H bulunuyordu arkadaşlar.
Burada ürünlerin entalpileri nasıl bulunacaktır? 3 tane suyun molar oluşum entalpisi ile 2 tane suyun molar oluşum entalpisi toplanır arkadaşlar. Ürünlerinki elde edilmiş olur. Ve burada da elementinki sıfırdır, oksijeninki, C3H4'ünkü de bilinmiyordur arkadaşlar. Girenlerinki enerji çıkartıldığında 462'ye ne yapılır? Eşitlenir sevgili arkadaşlar. Beraberce görelim arkadaşlar çözümü. Sevgili arkadaşlar, gördüğümüz gibi delta H'ı bulmak için ne yapılmış? Ürünlerde 3 tane karbondioksit ve 2 tane suyun entalpileri toplanmış ve çıkartılmış. Kim çıkartılmış arkadaşlar? C3H4 artı elementinki de 0 idi arkadaşlar. Sonuç olarak burada arkadaşlar C3H4'ün entalpi değeri sevgili arkadaşlar 44 kilokalori olarak bulunacaktır. Cevap Bursa olacaktır arkadaşlar. Katsayıları dikkate alıyoruz arkadaşlar. Bağ enerjileri yardımıyla tepkime entalpisi hesaplanabilir mi? Elbette hesaplanabilir. Öncelikle arkadaşlar bağ enerjisi ne demektir? Onu tanımlayalım. Gaz halindeki iki atom arasındaki bağın kopması için gerekli enerjidir. Aynı zamanda oluşması için de gerekli enerji denebilir arkadaşlar. Bağ enerjisinden yararlanarak tepkime entalpisi hesaplanabilir mi? Mesela arkadaşlar bir örnek üzerinde düşünelim. Aşağıda da bu örneğimizi vermişiz. Bunlar kopacak. Koptuğunda arkadaşlar HCl bağı da oluşacak. İki tane HCl bağı olmuş olacak. Girenlerin bağ enerjileri toplamından ürünlerin bağ enerjileri çıkartıldığında arkadaşlar elde edilen entalpi tepkimenin entalpi değeri olmuş olur. Bağ enerjileri hesaplanırken arkadaşlar bize verilen listelerde ortalama bağ enerjisi verilmiş olur. Yani örnek olarak şöyle düşünelim. Birinci bileşiğimde CH bağı farklı bir molekülde, ikinci bileşiğimde CH bağı farklı bir molekülde. Bunun enerjisi A ise bunun enerjisi de biraz farklı olacaktır. B ise bana verilen listedeki CH bağının enerjisi A artı B'nin yarısıdır. Yani ortalamadır. CH bulunduran moleküllerdeki CH enerjisinin ortalamasıdır arkadaşlar. Bize verilen bağ enerjileri. Kimyasal tepkimelerde arkadaşlar bağlar kırılırken enerji harcanır. Bağlar oluşurken genelde arkadaşlar enerji verilir. Şemada arkadaşlar bağların ortalama enerjileri verilmiş. Ne demiştik yukarıda? Aynı bağ arkadaşlar farklı moleküllerde farklı enerjili olabilir. Burada bize verilen değerler arkadaşlar ortalama bağ enerjileridir. Bizim kullanacağımız tepkimelerdeki bağ enerjileridir. Evet, yukarıdaki örnek gibi verirsek arkadaşlar Cl, Cl arasındaki bağ koptu. HCl arasındaki bağ oluştu. İki tane oluşmuştu. Burada arkadaşlar mesela H arasındaki bağ toplandı. Cl arasındaki bağ toplandı. Sonra HCl'den iki tane var arkadaşlar. Bunlar girenlerdeki toplam bağ enerjisinden ürünlerdeki toplam bağ enerjisi çıkarıldı. Bulunan entalpi tepkimenin entalpisi olmuş oluyor. Bağ enerjilerinden yararlanarak elde edilmiş oluyor arkadaşlar.
Yukarıda anlattığımız örneği arkadaşlar örnek 5'te sayısal olarak da ne yapmışız? Çözüme kavuşturmuşuz. H2 ile Cl2 birleşmiş, hidroklorik asit oluşmuş. Burada arkadaşlar kopan bağlar hidrojen hidrojen arasındaki bir tane bağ kopmuş. Cl Cl arasındaki bir tane bağ kopmuş. HCl arasında iki tane bağ oluşmuş arkadaşlar. Enerjilerini yazıyoruz. 1 çarpı 104, 1 çarpı 60, 2 çarpı 106 çünkü iki tane bağ var. Toplam girenlerin bağ enerjisinden ürünlerin bağ enerjisi çıkartıldığında bulunan entalpi değeri arkadaşlar tepkimenin entalpi değeri olmuş oluyor. Eten molekülünün bağ enerjilerinden yararlanarak elde edilen entalpi değeri bizden isteniyor arkadaşlar. Bağ enerjilerinden yararlanarak. Eten molekülü nedir? C2H4'tür arkadaşlar. Yakılmış oksijenli arkadaşlar. Ve karbondioksit ve su çıkmış arkadaşlar. Evet, tepkime denkleştiriliyor arkadaşlar. 2, 2, 3 olarak. Sevgili arkadaşlar, bu şekilde açık formülü bize verilmeyebilir. Bizim yazmamız istenebilir arkadaşlar. Bağları görebilmemiz lazım. Hangi bağdan kaç tane olduğunu görebilmemiz lazım. Ondan sonra arkadaşlar girenlerdeki toplam bağları görüp onların bağ enerjilerini hesaplayacağız. Sonra ürünlerin toplam bağ enerjilerini hesaplayacağız. Girenlerin bağ enerjisinden, toplam bağ enerjisinden ürünlerin bağ enerjisi çıkartılarak arkadaşlar bulunan değer tepkimemizin entalpi değeri olmuş oluyor arkadaşlar. Bu soruda mesela bulunan değer eksi 94 olarak bulunuyor. Eksi olduğu için arkadaşlar tepkime entalpisini eksi 94 olarak ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Eksi 94 kilojül olarak yazabiliriz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, yukarıda pratik ve kısa olarak anlattığım çözümü biraz daha ayrıntılı olarak görelim. Ne demiştik? Girenlerin toplam bağ enerjisinden ürünlerin toplam bağ enerjisi çıkartılır, tepkime entalpisi bulunur demiştik. Evet, birinci molekülümüzde bakıyoruz arkadaşlar. Kaç tane CH bağı var? 1, 2, 3, 4. 4 tane CH bağını yazıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bir tane karbon karbon arasındaki çiftli bağımız var. Evet, başka 3 tane arkadaşlar oksijen oksijen arasındaki çiftli bağımız var. Ne yapmış olduk? Girenlerin toplam bağlarını hesaplamış olduk. Evet, ürünlere baktığımızda arkadaşlar 2 tane bir molekülde 2 tane var. Başında da 2 olduğuna göre 4 tane CO bağı var arkadaşlar. Çiftli. Evet. OH'tan 1, 2, 2 tane var. Ama başında da 2 olduğu için 4 tane OH bağı var. Ne yapmış olduk arkadaşlar? Bunları hesapladığımızda ürünlerin de bağ enerjilerini hesaplamış olduk. Evet, değerlerini CH'ın değerini yerine yazıyoruz. CC'nin değerini, çiftli bağın değerini yerine yazıyoruz. Oksijen oksijen arasındaki çiftli bağın değerini yerine yazıyoruz. OH arasındaki çiftli bağın değerini yerine yazıyoruz. Karbon oksijen arasındaki çiftli bağın değerini yerine yazıyoruz. Sonuç olarak arkadaşlar eksi 94 olarak bulmuş oluyoruz. Egzotermik olarak olduğu için arkadaşlar bunu ürünlere yazıyoruz demiştik arkadaşlar.
Aşağıdaki bağ enerjilerinden yararlanarak normal şartlarda 11,2 litre metan gazı yandığında diyor çıkan enerji ne kadardır diye soruyor arkadaşlar. Tepkime egzotermik olduğu belli. Biz öncelikle arkadaşlar tepkimenin tepkime entalpisini bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Neyden yararlanarak? Bağ enerjilerinden yararlanarak arkadaşlar. Nasıl buluyorduk? Toplam girenlerdeki bağ enerjilerinden toplam ürünlerdeki bağ enerjilerinden çıkartıyoruz. Bulduğumuz entalpi değeri arkadaşlar tepkime entalpisi olmuş oluyor arkadaşlar. Tepkimeyi açık bağlarını gösterecek şekilde yazarsak arkadaşlar metan molekülünü şu şekilde yazabiliyoruz. Oksijeni arkadaşlar çift bağlı, evet. Karbondioksit, karbonun yanında iki tane oksijen var çift bağlı ve suyumuz arkadaşlar iki tane olacak. Evet, 4 tane ne var? CH bağı var arkadaşlar. Daha sonra bir tane oksijenin çiftli bağı var. Bunlar girenlerin toplamı arkadaşlar. Ürünlerde ne var? CO'dan 2 tane var. Evet. OH'tan arkadaşlar bir molekülde 2 tane, 2 molekül olduğuna göre 4 tane var. Ve sonuç olarak arkadaşlar 260 bulunuyor. Değerlerini yerine yazınca bağ enerjilerini. Bulduğumuz değer arkadaşlar Q değeri 260 olmuş oluyor. Çıkan ısı arkadaşlar. Bizde o zaman 1 mol yani 22,4 litre metan yandığında 260 kilokalori enerji açığa çıkıyorsa arkadaşlar, kilokalori enerji açığa çıkıyorsa bizim metanımız ne kadar? 11,2 litre normal şartlarda yarısıysa o zaman enerjimiz de arkadaşlar ne olacaktır? 130 kilokalori olacaktır. Cevabımız A şıkkı olur. Bağ enerjileriyle ilgili ikinci sorumuzun çözümüne geçiyoruz arkadaşlar. C3H4 oksijenle yakılmış, karbondioksit su çıkmış arkadaşlar. Tepkimemin entalpisi nedir diye bana soruyor. Nasıl bulacağım arkadaşlar? Elbette bağ enerjileri verildiğine göre bağ enerjilerinden yararlanarak bulmam gerekiyor. Moleküllerimin açık hallerini yazmam gerekiyor. Bağları daha net görebilmek için arkadaşlar. C3H4'te 3 tane karbon var. Önce karbon üzerinden gidiyorum arkadaşlar. Evet. Baktığım zaman arkadaşlar bağ enerjilerine bir tane karbon karbon arasında üçlü bağ olduğunu görüyorum. Daha sonra karbon karbon tekli bağ olması gerekiyor zaten. Karbonlar 4 bağ yapacak şekilde arkadaşlar hidrojenle eksikleri ne yapıyorum? Tamamlıyorum arkadaşlar. Daha sonra sevgili arkadaşlar oksijenler arasındaki çiftli bağımı yazıyorum. Kaç tane oksijenim var? 4 tane var. Karbondioksitte arkadaşlar karbon oksijen arasında çiftli bağım var 2 tane. Kaç tane karbondioksitim var? 3 tane. Suda arkadaşlar O ile H arasında tekli bağım var. Kaç tane su var? 2 tane su var arkadaşlar. Evet arkadaşlar toplam girenlerin bağ enerjilerini bulup toplam ürünlerinkini de bulup girenlerden ürünleri çıkartıp tepkime entalpisini bulmaya çalışacağım.
Bakıyorum arkadaşlar. Kaç tane CH bağı var? Burada 1, 2, 3, 4 tane CH bağı var. Evet, yazılmış arkadaşlar. Karbon karbon arasında bir tane üçlü bağ var. Evet arkadaşlar. Yine şurada arkadaşlar karbon karbon arasında bir tane tekli bağım var. Evet. Daha sonra arkadaşlar oksijen oksijen arasında ikili bağımdan toplam kaç tane var? 4 tane var. Ne yapmış oldum arkadaşlar? Bunları yerine yazıp topladığımda girenleri bağ enerjilerini elde etmiş oluyorum. Daha sonra ürünlerin toplam bağ enerjilerini bulmam gerekiyor. Evet, CO'dan arkadaşlar burada 1, 2, 3 ile çarparsan 6 tane CO çiftli bağı var. O ile H arasında bir molekülde 2 tane 2 ile çarparsan 4 tane OH bağı var. Bunlar da ürünlerin bağ enerjileri olmuş oluyor. Değerlerini, bağ enerjilerinin değerlerini yerine yazdığımda arkadaşlar bulduğum sonuç 300 olarak elde edilmiş oluyor. Yani artı 300 diye yazabilirim arkadaşlar. Tepkime ısılarının toplanabilirliği yasası arkadaşlar. Tepkimede bir değişiklik yapılırsa delta H'da bulunan etkilenebilir. Mesela arkadaşlar tepkime ters çevrilirse delta H değişir mi? Nasıl değişir? A artı 2B C artı 80'miş arkadaşlar. C artı 80 C A artı B'ye dönüşmüş arkadaşlar. Delta H başlangıçta eksi 80 iken delta H artı 80 olmuş. Tepkime ters çevrilmiş. Delta H'da işaret değiştirmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, B şıkkında tepkime herhangi bir katsayıyla çarpılırsa diyor delta H'da bu sayıyla diyor çarpılır, bölünürse bu sayıya bölünür arkadaşlar. Tepkimem bu A artı 2B C artı 80. Tepkimem ne yapılmış? 2'ye bölünmüş. Entalpi de 2'ye bölünmüş arkadaşlar. Burada 2 ile çarpılmış. Entalpi de 2 ile çarpılmış. Buradan şu sonuçta çıkıyor arkadaşlar. Tepkime entalpisi madde miktarıyla doğru orantılıdır. C şıkkında bize neyi anlatıyor arkadaşlar? Diyor ki bir tepkime arkadaşlar iki tepkimenin toplamından oluşuyorsa arkadaşlar entalpisi de o iki tepkimenin entalpileri toplamı olacaktır. Bir tepkimenin entalpisi hangi yollarla bulunabilir? 3 farklı yolla bulunabilir arkadaşlar. Birincisi tepkimede direkt olarak verilebilir. Tepkimemiz verilmiş. Ürünlerde delta H var arkadaşlar. Ürünlerde ise delta H var arkadaşlar. Eksi 260'tır. Tepkime egzotermiktir arkadaşlar. Eğer bu 260 girenlerde olmuş olsaydı delta H artı 260 olacaktı. Tepkimede direkt olarak verilebilir diyor birincide. İkincide arkadaşlar tepkimedeki bileşiklerin arkadaşlar standart molar oluşum entalpileri verilir. Zaten elementlerinki sıfırdır. Ürünlerdeki toplam standart oluşum entalpilerinden girenlerdeki toplam standart oluşum entalpisi çıkartılır ve bulunan entalpi tepkimenin entalpisidir arkadaşlar. Üçüncü olarak arkadaşlar giren ve çıkanlardaki bağ enerjileri hesaplanır. Girenlerin bağ enerjisinden ürünlerin bağ enerjisi çıkartılarak bulunan entalpi tepkimenin entalpisi olmuş olur.